Burası bahsettiğim Sarnıç ve Zindan. Biraz sonra heykel, bakın tam karşıda heykeli var bak. Bayrağın altında. Balak Gazi. Balak Gazi işte 1123'te burada Kudüs Kralı.
Oraya gidecek miyiz?
Oraya gideceğiz, en son oraya gideceğiz abi.
Tamam.
Bu arada çayımızı içeceğiz, yolumuzu devam edeceğiz.
Tamam, güzel.
İşte o atın üstündeki arkadaş burada Kudüs Kralı'na ve birçok kontu burada esir etmiş arkadaşlar. Tam denk geldiği için söylüyoruz yani.
Tabii.
Tabii gelebilirsiniz.
Burası şey mi?
Sarnıç ve
Zindan. Zindan. Zindan, zindan evet.
Atıyorlarmış.
Ha işte o Kudüs Kralı'nı falan hep burada misafir etmiş.
Misafir etmiş yani.
Balak Gazi. Şu karşıda gördüğümüz şahıs atın üstündeki heykeli olan şahıs 1123'te yani bundan 900
Zindana gidelim, zindana. Bir zindan yapalım bakalım.
Kafamız zindan Burada ölür insan ya.
Nasıl oluyormuş bakalım zindan. Ölür mü? Vallahi ben bakacağım şimdi. Kayıttayım ya. Kayıttayız.
Yani iniliyorsa ineceğim de.
He, in bir dene gör bakayım.
Zindan mı abi? Gel inelim ya. Hadi.
Beklemeyin sizi.
Tamam hadi. Hakkınızı helal edin. Benden yine helal olsun.
Mükemmel.
Arabada başı dönüyordu, şey yapıyordu. Şimdi burada iniyor.
Zindana zindana.
Ama şöyle bir yere de inmemek bir şeye benzer.
Yani olacak
Belediye gidip de gondola binmemeye.
Ben de Cemal nasıl oldu ki inmedi.
Yan yan girelim, yan yan abi ama.
Tamam. Allah Allah.
Çok güzel.
Abi ya. Nasıl oymuşlar, yapmışlar.
Allahu Ekber.
Nereden bulmuşlar o şeyleri?
Akciğer rahatsızlığı da çok iyi geliyormuş.
Güzel güzel.
Nefesim açıldı, nefesim.
Zindan abi işte ha.
Öyle yerler var ya.
Vay anasını, bunu hep o zamanlar yapılmış.
Burası biraz daha sıkıntılı, yavaş yavaş abi.
Evet ben.
Çok önemli şey kayar.
Burası elinde bir de şey var Ali abi yani.
Ha hacım.
Dikkat et.
Yok yok, merak etme sen. Uuu süper ya. Harika şeylere gidiyoruz.
Biz burada yerleşip kalacağız.
Buyur.
Muhteşem muhteşem, gelin.
Video mu şey mi?
Ya gelin, bir şey yok, gel.
Yok yok, çıkamazlar onlar.
Şahane.
Kayar, kayıyor buralar.
Yo yo.
Ayakkabıları tabii şey olursa doğru.
Evet.
Süper ya, bakar mısın şuna?
Dedi.
Vallahi düştük mü kimse de çıkartamaz bizi buradan ha. Ana daha ne kadar iniyor?
İniyor tabii. Gel gel. Bir şey yok abi. Çok güzel.
Yenge dikkat et bak kaydı.
Ayşe şeye gittiniz mi Cennet Cehennem Mersin'de?
Ben gittim.
Abi süper süper.
Ay o ne kadar berbat.
Nereye kadar gidiyor? İnanılmaz olmuş burası. Harika bir şey ya. Şuraya bak. Üf.
Aa daha gidiyor. Değil mi? Bayağı var.
Gidiyor gidiyor, bayağı var.
Kaç metreymiş?
Bayağı var.
Çok. Daha hiç ucu bucu gözükmüyor.
<laughs>
Ben size
Yalnız ceyranlar kesilirse ayvayı yedik ha.
Yo, eldivenlerden çıkarız gene, merak etme. Şeyi açarız.
Yenge de kayıyor. Dikkat et.
Işığı açarız.
Ben sizin resminizi çekeceğim.
Çekin çekin.
Anam bura güzelmiş ya.
Harika bir şey.
Abi ne kadar daha iniyor bu ya?
Vallahi güzel.
Harika harika. Gelin abi gel. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Çok güzel. Bir daha bulamayız bunu.
Mümkün değil.
Evet evet abi be.
Hayatta bulamayız bir daha böyle bir şey. Ben bu videoyu çekiyorum şu an zaten. Size de göndereceğim.
Öyle mi ha?
Tabii canım, göndermiş olur muyum?
O zaman tamam abi.
Bütün videoyu göndereceğim size. Çıkıştan itibaren. Aha bak burası bitiyor. Bu kadar işte.
Bitiyor mu?
Bitiyor bitiyor, gel gel. Gel abi gel. Yan yan inin. Sakın dikinmeyin.
Çıkışta sayacağım ben şey kaç basamak.
Baya baya.
Kaç olması önemli değil abi de.
Heh, gel abi gel.
Doğal kalması böyle burayı, ya burayı bence oymamışlardır.
İnanılmaz.
Bura mağaraymış.
Abi gel de gör burayı, bak gel. Bak abi bak.
Aha daha gidiyor Enver.
Bak aşağıda da oturuluyor ha. Şş.
Bura bir sahanlık abi.
Görüyor musun?
Oo.
Muhteşem bir şey ya. Acayip, acayip bir şey abicim bu iş.
Ana.
Sen ne diyorsun ya? Görüyor musun abi?
Su var, ne var abi?
Fener yapıyorum.
Müthiş baksana.
Halen gidiyor aslında aşağıya.
Gider gider. Gider. Aşağıda da baksana şey koymuşlar. Oturak koymuşlar.
Evet.
<laughs> Çok iyi ya. Gelin gelin. Daha iniyor aşağı iniyor.
Cemal abi gitti.
Gidiyor gidiyor daha geliyor.
Cemal abi zindana girdi.
Zindana girdik.
Artık ıslanmaya başladı.
Evet bak burada da nem var, su var.
O taraflara inmeyelim artık diyorum ha.
Orası son gibi. Bir dakika ben bir bakayım.
Bir bak abi açık varsa gidelim. Gideriz yani.
Aman abi dikkat et.
Gideriz gideriz. Müthiş bir şey ya gerçekten.
Son bitti.
Bitti değil mi? Tamam son.
Son durak.
Vay be. Müthiş. Vallahi müthiş. Çok güzel.
Su mu var orada?
Tabii.
Orada bile petler var.
Son zaten buraya kadar indik.
Petleri atmışlar.
Buradan başkası yok. Orada su var tabii. Şu an neredeyse zannediyorum bir 10-15 metre aşağıdayız yani.
Ha, bak orada şey mi? Keyif mi yapılacak masa falan kurmuşlar.
Buraya koymuşlar işte oturun diyor.
Evet burada
Dinlenme yeri, dinlenme.
Dinlenme.
Dinlenelim diye ha. <clears throat> Çok güzel.
Çok evet. Orada da
ya burası bence elden yapılmamış. Mağaraymış.
Herhalde.
Sadece yolları yasamık yapmışlar.
Bak zaten orada kemerleri görüyor musun? Kemer kırıntıları bak yukarıda bak tavaya bak abi oraya.
Evet.
Bak kemerliymiş aslında buralar. Sonradan ya vallahi inanılmaz ya.
Yapmak yapamadı.
Çok güzel oldu. Bu sürpriz oldu.
Çok ilginç ya.
Çok güzel ama çok güzel. Videoyu size vereceğim merak etmeyin.
Evet. Çok ilginç ya.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Ya her şey ilginç ya. Memleketimizin her tarafı.
Memleketimiz ya cenneti ala ya.